Şimdi bu çapulcularla benim hukukum iyidir. Onları severim. Ne hikmetse onlar da beni severler. Bu kardeşlerim neye karşı? Efendim üç tane ağaç kesilmiş de dördüncüsü kesilmesin. Hayır. Bu bardağın son damlası. Madde bir. Sen kalktın iktidar olarak terörle Türk milletini dize getirdin, müzakereye başladın. Bu delikanlı bunu seyretti. Sesini çıkarmadı. Akil insanlar ile vatandaşı ikna etmeye çalıştın. Bu müzakerede yine o genç delikanlı sesini çıkarmadı. Üç, yeni anayasanın yapılması gerekçesiyle federatif yapının temellerini atmaya başladın. Yani üniter yapıyı tarihe gömeceksiniz. Arkadaşlar, burada hukukçu üstadlarım var. Başta Ünal hocam olmak üzere. Ahmet Eriman kardeşim, diğer arkadaşlarım burada. Ha, buraya gelmişken şunu söyleyeyim. Bizim kadromuz Türkiye'nin değil, dünyanın en güçlü kadrosudur arkadaşlar. Bunda kuşkunuz olmasın. Şu anda, şu anda millet hani farz-ı muhal bizi seçti. Ben bu salondan beş tane kabine çıkarmasam adi bir adamım. Beş tane kabine çıkartırım. Bunlar kim yahu? Bu adamlar kim Allah aşkına? Siz senelerce bunların peşine giderek hem kendinizi hem milleti hem devleti batırıyorsunuz. Ayıkmamız lazım. Var mısınız buna? Sevgili kardeşlerim, bir devletin ideal yapılanması, hukukçularımız burada sorun. Sosyal bilimcilerimize sorun. Üniter yapıdır. Üniter devlet yapısıdır. Yani şuraya, şurada şöyle bir misal vereyim. Düşünün ki hepimiz kardeşiz. Bir babanın torunlarıyız. Bir dedenin torunlarıyız. Akraba geldik, burayı doldurduk. Bu mu daha güzel, yoksa elli tane ayrı sülaleden olan insanların burada bulunması mı güzel? Kiminle daha iyi anlaşırsınız? Elbette sizin kültürünüze, medeniyetinize, sülalenize yakın olanla daha iyi anlaşırsınız, değil mi? İşte üniter yapı bu.
Yani tek millet olmak. Ne demektir bu? O milletin kültürü bir, siyaseti bir, medeniyeti bir, maneviyatı bir, tarihi bir, coğrafyası bir, dini bir. Böyle bir devletin yapılanması üniter yapı oluyor. Anlaşıldı mı? Hayır, bunun içinde şu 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 etnik gruplar var. Onlara istiklal, imtiyaz hakları vererek bu şekildeki kabulün adına da federatif yapı denir. Başkanın başkan olabilmesi için bu tip yapılanmaların olması lazım. İşte onların bir araya gelmesinden ortaya çıkan yapılanmanın adı da federasyondur. Şimdi bunu bize dayatıyorlar. Kürt'e diyor ayrıdır, Laz'a diyor ayrıdır, Çerkez'e diyor ayrıdır. Yalancının. Biz bir milletiz. Ahmak seni. Kafana akıl koy. Genç bunu gördü. Biz federasyon olamayız. Üniter yapımız var. Kardeşiz. Müslüman kardeşleriyiz. Din kardeşiyiz. Milletimiz bir, devletimiz bir, dinimiz bir, ahlakımız, kitabımız, Kur'an'ımız, ezanımız bir. Bunu diyor genç. Bunu söylüyor. Şimdi soruyorum, çapulcu mu bunlar mı? Çapulcu mu bunlar mı? Evet, yetmedi. Az evvel arkadaşlar anlattı ama ben notlarım arasına aldım. Türklüğün ayaklar altına alınması. Kabul ediyor musunuz? E sen etmezsin de benim çapulcu hapis arkadaşım kabul eder mi bunu? Her şeyini bunun için vermiş. Türklüğün ayaklar altına alınması. O gün ben Duma'daydım. Türk düşmanı bilinen Jirinovski, hükümü affedersiniz meclis başkanı, odasında sohbet ediyoruz. En sonunda bu Türk düşmanı ne söyledi biliyor musunuz? Ne mutlu Türk'üm diyene. Kardeşlerim, Türk kelimesi, Türk kelimesi sıradan bir kelime değil. Türk kelimesi içinde kültürü, medeniyeti, siyaseti, maneviyatı, dini barındıran bir kelimedir. Bunu dediğin zaman hem dünyada hem ahirette geçerli not alır ve Allah'ın rahmetine kavuşursun. Hem vallahi hem billahi.
Şimdi gelin bir de nereden çıktı bu? Bunlar Türk kelimesine şeytanın melekten kaçtığı gibi kaçarlar ve düşmandırlar. Ama Yüce Rabbimin hikmetine bak ki şu anda Türk bayrağına sarılmış. Kim söyledi onu? <laughs> Ömer Bey. E oğlum, bizim gemimiz Nuh'un gemisi. Tabi buraya geleceksin. Ama çok geç kaldın. Çok geç kaldın. Yeis halinde iman kabul edilmez. Allah'ın rahmet kapıları açık. Tövbe et, dön. Biraz daha gecikirsen işin bitmiştir. Hatırladınız mı? Ceketimi çıkartabilir miyim? Buna er meydanı derler. Bunda ağır olmaz. Bundan tam bir buçuk ay evvel Aksaray'da bir programımız var. Henüz bu çapulcu kardeşlerim Taksim'e yerleşmediler. Ama benim kulaklarım çok derinlerden ses alır. İnanın. Baktım ki benim çapulcu kardeşlerim bunlara bir şamar atacak. Orada dedim ona ki, hatırlıyor musunuz? Sayın Başbakan, senin sonun Hüseyin bin Ali'nin sonu gibi olacak. Şimdi Sayın Başbakan inat ediyor, ısrar ediyor. Benim dediğimi iyi dinlesin. Onu da bu çukurdan ancak bu fakir kurtarır. Kafasına akıl koysun. Sevgili arkadaşlar, bir adım daha öteye gidelim. Bu arkadaşım o kadar yanlış bir icraat içine girdi ki mitingler organize ediyor. Senin çapulcu dediğin kim biliyor musun? Millet. Millet. E biz de oyuz. Biz de o çapulcuyuz. E bu çapulcuya karşı kendi grubunu toplayarak meydan gösterisi yapıyor. Vallahi bu taraf kafası bozulursa seni tükrüyle boğar. Kafana akıl koy. Bunlar, bu çapulcu grup, vatanın, milletin, devletin, dinin, siyasetin, ordunun sahibi olduğu için sabrediyor. Kafana akıl koy.
O Arap Baharı değil, o Türk Baharı değil. Türk barışı istiyor, milletin barışını istiyor. Sevdalısı bu milletin onlar. Kafaya akıl koy. Şimdi benim çapulcumu ilgilendiren bir konu daha. Kamu kurumlarının adlarının önündeki Türkiye Cumhuriyeti ifadesinin kaldırılması. O benim çapulcu kardeşim baktı ki, ya benim dedem bu devletin kuruluşu için canını verdi. Çanakkale'de bunun için amcam şehit oldu. Bizim sülalemizden bir sürü insan bu vatan toprakları, bu devlet için öldü. Durdu, yanlış yapıyorsun dedi. Ama sesini de çıkarmadı. Anayasanın değişmez ilk üç maddesinin değiştirilmek üzere konuşulmaya başlanması. Allah Allah dedi çapulcu. Bu ne biçim iş? Bana çapulcu diyorlar ama ben bunları başım üstünde tutuyorum. Bunların yaptığı işe bak. Ve sevgili kardeşlerim, Reyhanlı'daki patlamadan sonra bölgeye değil, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidilmesi. Bunun çok izahı yapılabilir, yoruma yapılabilir. Ama o gün arkadaşlar işte görüş alışverişi vesaire yaptıktan sonra oraya dönecek. Ben arkadaşlara katılmıyorum. Yürek kalmadı ki gitsin. Gidişinde polis ordusuyla oraya girdim. Senin oraya girmen için Haydar Hoca olman lazım. Kafana akıl koy. Haydar Hoca olacaksın. Aa hocam, Haydar Hoca'nın ne farkı var ondan? Nasıl evladım farkı olmaz? Haydar Hoca Kürtünü, Lazını, Türkünü, Çerkezini, Arabını, Boşnağını İslam Türk kelimesi altında bir bayrağın altında kardeş yapıyor.
Herkesi olduğu gibi kabul ediyor. Hiçbirinden olduğundan fazla bir taviz istemiyor. Olduğun gibi ol. Nasıl olursan öyle ol. Nasıl görünürsen öyle görün ol. Nasıl olursan öyle görün. Mevlana'nın ifade ettiği gibi. Biz bu milleti böyle kabul ediyoruz. Her şeyiyle. Yanlışıyla, doğrusuyla, eşkıyasıyla, hırsızıyla, affedersin dağdaki eşkıyası, teröristiyle kabul ediyoruz. Onun için unutmayın, ben yarın Ahmet Türk'te oturacağım. Ama kavga etmek için değil, el ele vereceğiz. Barışla Türkiye'yi bir noktaya taşıyacağız. Böldürmeyeceğiz. Ah hocam o da onu yaptı. Yok, onu yapmadı. O terörün dizine diz çöktü. Ayağına diz çöktü. Emret ben yapayım dedi. Anayasayı hazırlayayım dedi. Biz öyle değil. El sıkışacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, üniter yapısının bayrağını dikilmedik yer bırakmayacağız sevgili kardeşlerim.